Ekibimize de kızıyorum biliyor musunuz yani Fatih ile Ayda'ya da kızıyorum. Erkeklerin bilinmeyenleri açıklanacak diyor. Bu erkeklerin üzerine niye bu kadar gidiyorsunuz ekibe söylüyorum anlamıyorum. Bırakın adamları Aa, ya. Şöyle rahat, rahat bırakın rahat, adamları ha? rahat bırakın tabii ya. Aynen öyle erkeği arada bir zaten bir salmak lazım. Şöyle öyle kend, mi diyorsun? Kendi haline bırakmak lazım üstüne gelinmesinden çok hoşlanmaz. <laughs> ah canım benim bak hemen bir olsalttım bak verdim. nasıl düştü bir tüyo bak, verdim bak nasıl erkekler düştü? öyledir genelde çok üstüme gelme der sonra konuşalım der bu konuyu uzatma der erkek biraz öyle bir varlık gerçekten Peki, o zaman biz şunu Maçı yani. mesela evet, yeni efendim. ilişkiye başlayan evet. çiftler için Hı -hı. genç kardeşlerimiz için onlar da tabii. bizi youtube'dan takip ediyorlar tabii ya tabii ki papatyalar şöyle bir aşık olan erkeğin belirtilerini bir öğrenelim Aa. bakalım değil mi işimiz uzmanından aşık olan erkek nasıl hangi belirtiler yüzünde gösterir? güller açar <gülüyor> <gülüyor> efendim çikolatasını alır gelir istemişler alır <laughs> <Evet. Daha gülüyor> şey <yani>. <laughs> Şimdi şöyle aşık erkek derken günümüzde mesela aşkın formatları da değişti eskisi gibi değil çünkü artık insanlar çok fazla alternatifleri olduğunu düşünüyorlar bu sosyal medya var ya o kadar riskli bir şey ki ben sosyal medyadaki ilişkilere karşı olmamla biliniyorum. Çünkü insanları tanımadan sadece yazışarak çok yakınlaşıyorsunuz ama eğer bir adam aşıksa bir duygu içerisindeyse burada kesinlikle çok sıklıkla görüşmek ister bak görüşmek ister bahaneler üretmez. Hadi görüşelim hadi seni bir göreyim bir yarım saat gelelim hani bir birlikte bir pizza yiyelim ben kaçayım falan ama seni göreyim. Çünkü o duyguyu sürekli olarak bir tatmin etmek ister yakın durmak ister. Sonra sizin bir işinize yaramak ister mesela der ki ya şöyle bir sorunun vardı ben halledeyim. Dur, Bak. Tek tek gidelim bir Bir. aşık olan erkek görüşmek ister ne yapar ne eder arada derede ister. çok işi olsa bile Aynen. koşar yanına gelir. Koşar. Ayrıca mesela, gelmiyorsa sana aşık değil mi? Önceliği değilsin. Hı. Önceliği değilsin onun. Bak, aşık bile duygusu olabilir ama o aşk yoktur tam. Emin değildir veya ciddi bir WhatsApp listesi vardır. Orada sen ön sıralarda değilsindir maalesef. Burada izleyenler gayet biliyorlar. Bunu neden niye gülerek anlatıyorsun ya? Yani. Üzücü çünkü. Üzücü, hazin. Alayım mı? Bir dakika şimdi Hayır oraya... yani, bir de <laughs> şey <yapayım>? böyle <laughs> WhatsApp bir listesinde yerin yoktur WhatsApp falan. WhatsApp listesinde alt sıralarda olabilirsin. Çünkü sırtlanlar anlattığım için benim uzmanlık alanım yani. Peki Bu... devam edelim. Ha. Şimdi görüşmek ister dedik. Onun dışında sizin bir işinize yaramak ister. Yani bir sıkıntınız var değil mi? Bir problemden bahsettiniz. O problemle ilgili sürekli bazı adımlar atmak ister. Der ki ya ben o konuyu çözebilirim. Halledebilirim sen bana bırak. İşte o konuda sen e, benim nasıl işe yaradığımı göreceksin. Size işe yaradığını sürekli olarak göstermek ister. Şey bu adım, da önemli. Tamam, ben doğru yerdeyim değil doğru, tamam, doğru. doğru yerdeyim. Bu da önemli. Üçüncüsü ailenizle ilgili sorular sorar. Aşık adam yavaş yavaş derinlemesine inmeye başlar. Der ki annenle ilişkin nasıl? En sevdiğin akraban kim? Kardeşlerinle anlaşabiliyor musun? Merak eder. Şimdi mesela kızlardan bana şu soru çok sıklıkla geliyor. Bir adamla tanıştım birlikteyiz. Hiç benimle ilgili soru sormuyor. Ailemle ilgili falan filan. Çünkü çok ilgilenmiyor. Çünkü çok ilgilenmiyor. Neyle ilgileniyor o sırada o? <laughs> ee... Hayır yani, yani ilgilendiyorsa ben de niye benim yanımda? İlgilendiği konu sadece cinsellik olabilir. Yani aşk değil de sadece bir cinsel dürtüyle yakınlaşıyor olabilir. Vay sırtla. Aşk evet Zambiyalı o. Bak Zambiya ile aram kötü bu arada. <laughs> yani çok fazla plan Şimdi sen sırtlan ve Zambiya diyorsun ya. Evet. bu Tabii bizde her an herkes evet. her dakika izlemiyor. İzlim. Böyle zap yaparken programımıza evet. takılanlar oluyor. Olur, olur. İşte e, Adil'in sırtlandan neyi kastettiğini bilemeyebilirsiniz. Bir kez daha sırtlan erkek nedir? Bir aç bakalım. Bir kızla Sözlük görüştüğünde ilk görüşmeye geldi. İlk görüşmeye geldi. İşte anlatıyor kız gayet güzel düzgün bir şekilde bakımlı giyinmiş ve düzgün bir ilişki istiyor kız. Tek gecelik ilişkilerle hiçbir alakası yok. Ama adamın tek bir derdi var. Bir an önce cinsellik. Diyor ki ya pul koleksiyonum var. Hani bana gidelim mi? İşte <laughs> işte güzel film koleksiyonum var. Film izleriz falan. Sürekli bir eve gitme durumu. Sürekli böyle bir öyle bir davranış tarzı ya da sürekli bir cinsellik muhabbeti bu sırtlan. Tamam. Peki. Duygu üretemiyor. Bak duyguyla yaklaşmıyor olaya. Bu arada şunu da söyleyeyim sevgili Nur Viran. Yani duygu üretiminde erkekler asla bir kadın kadar duygu üretemezler. Bakın bunu söyleyeyim. Yani alfa dediğimiz kitle de bir kadın kadar duygu üretemez. Bu mümkün değil. Neden? Çünkü erkek sol beynini kullanıyor. Kadınlar sağ beynini kullanıyor. Anatomik olarak çok farklıyız. Ama sırtlanda hiç duygu yok. Yani sağ beyinle köprü hiç kurulmuyor. Hiçbir şekilde oraya adam yanaşmıyor. Hep yani, sol beyinli. Kadınlar daha mı zeki sence? Kadınlar, kadınlar daha zeki, daha yaratıcı, size. daha komplike. Dünya tarihinde yapılmış bütün entrikaları da kadınlar yapmıştır bu arada. Evet. Çok detaylı düşünüyorum. O düşünün. zaman şöyle söyleyeyim. Buyur. Ey erkek evet. ekran başında. Evet. Güçlü olmak istiyorsan, Hı. işinde başarılı olmak istiyorsan, evet. özel hayatında mutlu olmak istiyorsan, tek formülü var. ...hede geç. evet. <laughs> Ama bu, bak, bunu, Kadını üzme. Bunu yapan çok zeki adamlar var. Bir de her başarılı erkeğin arkasında... ...çok zeki ve onu yönlendiren bir kadın vardır. Bak kadınların erkeği yönlendirmesi... ...çok önemli. Bunu özellikle söylüyorum. Ama bunu doğru üslupla yapabilirsiniz. Peki. Devam edelim. Sevgili Serpil sormuş. Nur abla o kadar kiloluyum ki... ...kilolu Hı. kadınlar erkeklerin dikkatini çekmiyor. Neden? Şimdi Niye öyle düşünüyorsun? Yanlış bir düşünce. Genelleme yapamayız. Bizim burada yanlış. Bak bu programda o işlemiyor. <laughs> <laughs> ama gerçekten kilolu kadın seven çok erkek var. Balık eti hatta daha üstünü seven çok erkek var. Kilo Bizim önemli midir Mesela beğenilmek. Kadının onu nasıl taşıdığı önemli. Kadın... Kiloyu nasıl taşıyorsun işte kilo zaten. barışık olması önemli. Bak onu şimdi mesela şöyle söyleyeyim Çok kilolu bir kadın ama çok dar elbiseler giyiyor. Saçma. Çok saçma. Onunla uygun kilosuna uygun elbiseler giyebilmeli. Anlatabiliyor hmm. muyum? Ona uygun makyaj yapabilmeli ve bununla barışık olduğunu hissettirdiğinde erkekle karşı karşıya geldi. Bak iki tane kilolu kadın örneği vereyim. Biri depresyonda. Ya ben de kilo vermeye çalışıyorum işte falan. Erkek şöyle düşünür görüşmede. Ben ne yapabilirim? Ama ikincisi kiloluyum ama barışığım, neşeliyim. Neşe veriyor, güzel, pozitif bir enerji veriyor erkek düşünür. Bak ciddi söylüyorum düşünür. Yani erkeğe söylemeyeceksin. Ay diyet yapıyorum da bu kilom yakında gidecek de aslında ben böyle değildim de. Eskiden bir demet belim vardı da. <laughs> Hep biz eskiyi anlatırız ya eskiden çok zevkli. Yap zeytti. bana bir. Yap bana bir bu muhabbeti yap ilk görüşmedeyiz yap bana bu muhabbeti bir yap bak ben sana erkek beynini söyleyeceğim direkt. Ben şimdi bir şey yemeyeceğim Hı -hı. neden çünkü ben dün diyete girdim Hı -hı. hemen restorana gittiğimizde diyete gireriz zaten Hı -hı. bir şey yemeyeceğim şimdi ben öyle atıştırmalık bir şeyler alayım Hı -hı. aslında ben bu kiloda değildim yani zayıflamaya çalışıyorum 1-2 kilo da verdim zayıflayacağım. Hı -hı. Diyetini bana mı sakladın canım? Ay ben seni masada bırakır giderim öyle dersen <laughs> Ne yapayım diyet yapıyorsan? Ne yapayım diyet yapıyorsan ben kilo ver öyle geldiye düşünür herkes. Ama kendimi anlatıyorum hani. İşte oraya girme. Bilmiyorum. Kilo konusuna girme. Anlatabilirim. Ne diyeyim mesela? Sen diyeceksin ki, e, ben kendimi güzel buluyorum. Gayet güzelim. Öyle, ha. Aynen öyle. Kızlar bak öğrendim. Özgüvenli, Öz güvenli, saygılı davranacaksın. Ben orada. böyle de güzelim. E, ben böyle ben de güzelim. Ki, Aynen öyle. Güzelim. Ya da şöyle mu? mi yapmak lazım acaba? En güzel ve güçlü olduğun yanı vurgulayacaksın. Tabii ki. Ne bileyim bu, göz, bu bakışındır, bu dudaklarındır. Ne bileyim yani. Ben sapyoseksüelim de. Ben ha? zekaya bakıyorum de. Öyle de sapyoseksüel diye bir tabir vardır. Ben zekaya bakıyorum, ben erkekte zekaya bakıyorum dersen ona ne mesajı vermiş oluyorsun biliyor musun? Sen de bendeki zekaya bak. Bak Hı -hı. bana o mesajı vermiş oldun şimdi. Ve ben diyorum ki Aa, bu kadınla güzel sohbet edebilirim. Bu sabio kadından seksüel. çok seksüel bu kadından çok şey öğrenebilirim. Yani zekaya önem veren, ilişkide öncelikle mizah, müzik, zeka uyumuna bakan kadın veya erkek. Peki, buyurun efendim. Evlilik meselesine gelelim tekrar. Hı -hı. Evlendikten sonra hep şık ve güzel olmak zorunda mıyız demiş bir seyircimiz. Hı -hı. Güzel bir soru bu. Net bir cevap vereyim mi? Kesinlikle ben. zorundasınız. Bak, kesinlikle zorundasınız. Neden biliyor musunuz? Evlendim bitti tamam artık emekli oldum işte kafama göre takılayım hı. işte efendim bekar hayatından emekli oldum pijamayla dolaşayım şöyle yapayım böyle yapayım değil. Gerçekten iyi evlilikler incelendiğinde ev içerisinde de hep bir bakıma dikkat ettikleri görülüyor. Yani sürekli olarak makyajla ev içinde gezmekten bahsetmiyorum ama kendini salmamak hı hı. yani kendini salar ya bazı insanlar tamam artık kilo alır yoğun olarak evlendikten erkek veya kadın bak fark etmez. İşte adam mesela fit evlendikten sonra iki sene sonra adamı görüyorsun adamda böyle üç metre bir göbek var. Şimdi ne yaptın niye? O kadına kendini beğendirmeye devam etmelisin veya kadın eşine yine güzel görünmeye devam etmelisin. Bu zarafettir. Ayrıca bu kendine bakmaktır ya. Bakım çok önemli bir şey. Ya bakımlı olmak çok önemli. Kendini salmayacaksın. Pasaklı olmayacaksın. Temiz giyinmeye dikkat edeceksin. Bir de bitiyor vereceğim burada önemli evet. ama. Kadınlar bunu yaptıklarında erkek hep şunu düşünür. Aman ben bu kadını kaybetmeyeyim. Ne Bak, yaptığında? Kendine baktığında, güzel, güzel olduğunda hep tetiktedir erkek. Tayakkuzdadır. Aman bak bu dışarı çıkıyor bu kadın. Hani başkaları benden bu kadını kapmasın. Dikkat edeyim bak. Erkeklerde aralarında çok ciddi rekabet vardır çünkü. Karısı kendine baktığı sürece erkek teyakkuzlu. Yani demiş. diyorsun ki 3 gün aynı kazakla gezmeyeceksin. Evet, bir hafta saçını olsun. taramamazlık yapmayacaksın. Tabii kıyafet olsun. Temizlik yaptığın olsun. kıyafetle kocanı karşılamayacaksın. Tabii. Kilon neyse onu koru. Evlenirken kilon ne Ha bu arada hamilelik dönemi falan var ona bir lafımız yok tabii ki onlar normal. Ama onun dışında bakımlı olmak önemli. Ya şu az sonranın güzelliğine bak. Fatih kalsın bu az sonra şurada. Bak şimdi hep kadınlardan ya. bahsediyorlar ya. Bak sinir sinirim tepeme geliyor. Ne Neden? Olmuyor? Bak evde atletle dolaşan erkekler için kadınlar ne düşünüyor? O çok şimdi kötü. bak ama hayır yani hep diyorsunuz ki yani kadın güzel olacak, kadın bakımlı olacak, kadın şöyle olacak, kadın böyle olacak, kadın. Evet. E ben evde Pijamasını buraya kadar çeken, Aman göbeği ağzına girecek olan. Obelix vardı öyle bir şey vardı karakter obelix. Ben öyle bir erkek de istemiyorum o zaman. İsteme zaten o, bir şey söyleyeceğim olmaz ki öyle bir şey ne yaptın abi sen? Gelip kulağını göbeğini kadar, kaşıyan. Buraya kadar çek pijamayı böyle buraya kadar çek ne yaptın? Yani Biraz o zaman bir şey? lütfen rica şey. erkeklere de söyler ben misin burada? Ben zaten kadın ve erkek için geçerli değilim. Hayır hep kadınlara söylediniz önce. Günahım alınıyor canlı yayında. Hiç günahın alınmıyor valla. Resmen o anda. günahım alınıyor. Şuraya bu geldiğinden da. beri sürekli kadınlardan bahsediyorsun. Sürekli kadın güzel alınıyor, giysin, Bak, kadın öyle şahit. yapsın, kadın böyle Aa, yapsın. Var ya, acayipsin. Hadi erkeklere de. Şimdi beyler bakın. Şimdi ben şuna çok inanıyorum. Sakal tıraşı bile çok önemlidir. Bak sakal tıraşı bile. Böyle bıraktın kadın seni şöyle temiz bir yüzle almış. Baby face almış seni. Sen de baby'den eser yok bir süre sonra. Sen böyle böyle sakalla geziyorsun evin içerisinde. Şimdi kadın şunu dememeli. Ay düşünebiliyor musunuz bizim kocalar baby face. <laughs> Bu arada onu söylerken kendimden örnek vermem de hoş olmadı. Pardon. Nasıl <laughs> yani? Kendimi gösterdim baby face falan derken yanlış anlaşılmasın. Çok mütevazı Herkes biliyor zaten. Çok mütevazıyımdır <laughs> yani acayip. Şimdi kendini sağlama. Mesela nasıl bir şeklin varsa kadın seni nasıl aldıysa lütfen o mamülü koru. Lütfen o şekli koru bir şekilde. Kilo alarak evin içerisinde mesela bir olmadık pijamalarla kirli. Pijama giyiyor adam burada domates lekesi var. Ne yaptın ya? Ne yaptın? Bu kadar pasaklı olmayın yani. Kilo fazla kilolarla sürekli olarak evin içerisinde dolaşmayın. Fit olun. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bak bir tüyo verdim 2-3 hafta önce. Birlikte spor yapmak, birlikte terlemek. Hani hafta sonları birlikte koşanlar vardır. Sahilde falan böyle pazar sabahları. Onların bildiği bir şey var. Çünkü yapılan araştırmalar Stanford Üniversitesi'nde bir araştırma vardı önemli. Birlikte spor yapıp birlikte terleyenler, feromen hormonunu karşılıklı transfer edenlerde Tutku ve evlilik çok sağlam. Bak yüzde seksen oranında daha sağlam. Birlikte spor yapın. Kadınlar alıyorsun kocanı doğru kadına, sahile. Ama. Sahil yoksa ormana. <laughs> Kadınları bu konuda savunuyorum. Çünkü kadın şunu diyor. Hadi gel bir yürüyüş yapalım bir koşalım. Evet. Adam genelde bugün maç var. Ya bir şey söyleyeceğim. Sen mi yapıyorsun maçı abi? Sen mi stadyumda koşturuyorsun? Sen git dışarıda sporunu yap? Yani eşinle birlikte o sporu yap. Bu çok önemli. Erkekler Türkiye'de çok sportmen değiller. Çok sportmen Aa, değiller. Bak de öyle söyleyeyim. değil yani. Aa, Bizim Türk erkeği sportman yani hiç katılamayacağım sana o Bir şey yaranamadım. <laughs> hiç öyle yaranamadım ben yani. bugün. Niye gayet? <laughs> bugün. Kendince. Yaramadım. Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Evet, Bize öyle. dayatılan şeyleri yapıyoruz tamam mı? Evet. Yani kadınlar sanki 90-60-90 olmak zorunda. Yok canım biliyorsun. Değil mi? O fitlikte olmak Hayır. zorundayız. Yani bizim e, coğrafyamız geriye de bir beden yapımız var. E tabi karbonhidrat yiyoruz İnsan... biz doğru. Doğru. Yani işte gözlemedir şudur budur bizde yoğundur börek kültürü falan. O mu yapıyor Bak, diyorsun? Bak ben sana bunu... bir şey söyleyeceğim. Ben İtalyanları buraya getirdiğimde arkadaşlarımı ağırladığımda falan hepsi bir 5 kilo alır gider yani. Ay affedersin. İtalyanlar ne yiyor? Bildikleri tek şey pizza. O kadar börek da. o kadar börek çörek yok onlarda canım o kadar. Buyurun ah, efendim. Ah ne diyeyim. Takım elbisenin altına spor ayakkabı giyiyor kocam. Olur. Siz olsanız ne yapardınız? Olabilir. Bence tarz meselesi. Şahane. Tarz meselesi. Bu konuda niye tepki var? Takım elbisenin altına spor ayakkabı giyiliyorsa Görüntü getirebilir bir, misiniz? Böyle bir moda var yani yani. İki takım elbiseli. bir tanesi o klasik ayakkabılarla, bir tanesi hı, spor hı, ayakkabılarla. Hı. Niye acaba beğenmiyor? Hı hı. Çok, çok şık diyor. bence. Kocam her yere. Çok şık bence. Sevdiğim gidiyor. bir tarzdır. Spor Smart casual Bak, denir. Bir de burada bir detay bilgi vereyim mi? Ben acaba yakışmıyor mu? Hani? Bilmiyorum. Çünkü burada çok fit. bir... Ee, ha ha o adama mı yakışmıyor diyorsun. Ya bilmiyorum yani. Spor elbisesi. takım istemiyor. elbisenin altına giyilir. Ha, Karısının şey bir çerçeveli bir düşünce tarzı olabilir. Bir de küçük bir bilgi vereceğim. Bu makrosen ayakkabı deniyor değil mi? E, takım elbisenin altına giyilen. Evet. Mesela ben giyemiyorum. Ayağımda ortopedik rahatsızlığım var giyemiyorum. E bir de böyle detaylar olabiliyor. Bazı adamlar giyemez. Çok sert onun altı çünkü. Bir de yani her şeye geç. Adamı ayakkabısı yüzünden eleştirir mi insan ya? Yani? Demek ki orada sevgi yok galiba. Yani ufacık detaylar bunlar. Hele bir de kocam olacak yani, yani ayakkabı şey, şey Spor ayakkabısını diye. ben alırım diyor. Nur e, e, ben alırım yani. <laughs> kocam benim başımın tacıdır. Aa, Bir alkış gelsin Bravo. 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 Öyle bravo. Bravo, Şimdi bravo. Dur sen de kışkırtma. <laughs> <laughs> Şimdi bak bugün 15 tatil yani. Evet. Genç Aa, kızlar doğru. evde, genç erkekler doğru, doğru, evde. Doğru. Şimdi ya da e, ruhunu genç hissedenler de tabii, evde. Tabii, tabii, bak tabii, aşk tabii. var ya aslında hayatın her alında o kadar güzel ki insanın gözünün ışı pırıl, pırıl diyor. Diyor ki size açılmak isteyen erkekler ne yapar diyor? Ne yapması gerekir? Erkekler ilk adımı atıyor ama. Bu ne demek size açılmak istiyorsunuz? Yani, yani erkek ilk adımı atar mı? Ben öyle algıladım Nur. Yani ilk adımı hani duygularını belli eder mi? Mesela şirkette bir adam var bana bakıyor Adil Bey ama tam emin değilim duygularından dediğinizde. Erkekler bazı erkekler maşallah dümdüz gidiyorlar. ilk adım ikinci adım atıyorlar ama bazıları biraz çekingendir. Yani soruşum aslında ben öyle ee, karşımdaki erkeğin benden hoşlandığını nasıl anladın? Ben öyle anladım. Bir de ilk adım atmıyorsa ben bir de şöyle anladım çok geldiği için bana. İlk adım atmıyorsa ben bu süreci nasıl hızlandırabilirim gibi anladım ben. Şimdi burada aslında her şey neyle başlıyor biliyor musun? Bir merhaba ile başlıyor. Çok net yani. Bazı erkekler bunu bile söylemiyor. Var böyle adamlar, adam çekingen. Bana da gelirler mesela bireysel çalışma yaparız. Abi ben kadınlarla diyaloğa giremiyorum. Adam çok başarılı bir iş adamı ama diyor ki ben kadınlarla diyaloğa giremiyorum. Reddedilme korkum var. Ya bana ters bir tepki verirse. Bu bu adam için dünyanın sonu. Şöyle yapabilirsiniz. Bir gülümseme çok önemli bak. Karşılaştık senle ben de seni birkaç aydır kesiyorum ama çekingenim. Kesiyorsun. Ama yani yanlış anlama kesiyorum ama biçemiyorum bir türlü. Böyle evet. daha devamını getiremiyorum. Tamam. Bakıyorum sadece. Aynı iş yerindeyiz. Bakıyorum sadece. Heh. Bana bir cesaret verici bir hamle yapman sabah lazım. sabah metrobüste ya da otobüste birlikte <laughs> karşılaşıyoruz. Ben de sana hoşlanıyor muyum bu arada? Bilmem. Hoşlanıyor musun? Ne <laughs> Hayır şöyle söyleyeceğim. Şöyle bir dakika bir şey söyleyeceğim. <laughs> Şimdi bana bunlarla gelmesin tehlikeli. Neyle <laughs> geleyim? <laughs> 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 Hayır yani normalde bu oyun esnasında senden hoşlanıyor muyum? Tabii sen de boş değilsin. Tamam. Sen de boş değilsin. Ama ben şöyle bir adamım bak. Ben Mete ben şöyle... Falan. Böyle bir çekingen bir adamım ben. Al suratına bakmam. Arkamı dönerim. <laughs> Bakıyorum ki istiyorum ben. Bir, bir, bak bir tane böyle bir cesaretlendirici bir şeyle gelebilirsin bana. Ama ben bilmiyorum ki bunu sen söyleyeceksin. Ne yapacağım cesaretlendirip? Şöyle baktığında bana mesela. Hı. En basitinden şeydir. Bu da ya, bu da anladınız bu ne? <laughs> <Şöyleyiz. gülüyor> Metrobüs'te <de> birbirimize vuruyoruz. <laughs> Şöyleyiz yani. Biz böyle, <laughs> böyle takılıyoruz. Biz tamam mı? Böyle ayaktayız falan filan. Ay bize ne düşüyorsun bana? Anlatabiliyor, <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ben şöyle şu... Sen mesela bir yerde... Ya dur başı... Allah aşkına şakayı makayı bırak da Aa, gerçekten tamam, söyleyeceğim, çok merak söyleyeceğim, ediyorum. Tamam söyleyeceğim. Şunu de demek çok mu zor bir kadın için? Mesela adam bir türlü hata yapamadı. Şöyle yapayım bari. Her günde görüyorsun mesela. Şöyle yapabilirsin bak. Günaydın. Bu ben kadar. ne diyorum sen de. Ah, i̇şte burada takılıyoruz bak. Aa, burada böyle kaldık burada. Kaldık, zaten burada. erkeğin demesi lazım. <laughs> Papatyalar bak zaten erkeğin demesi evet. lazım. Ama bazı adamlarda bir takım mekanik içe dönük sıkıntılar var. Adam o adımı atamıyor. Ve sürekli her sabah görüyorsun veya şirkette kahve makinesinin yana orası zaten bir maşallah kahve makinelerinin orası bir flört merkezi. Ne de okulda. Orada böyle bir flört dönüyor sürekli. Okulda böyle. <laughs> yani böyle bir Günaydın merhabalar dediğiniz zaman artık o gerisini getirecek. Yani ilk adımı atabilirsiniz. Bir gülümseme bile çok önemlidir. ...bir gülümseme, merhaba dediğin zaman... ...artık o o kapı, kapıyı açıyorsun, oradan yürüyebilirim. Tamamdır diyorsun. Tabii ki, tabii ki. Tabii Peki. Ki. Bir göz Peki. süzüş falan, biz biliriz aynen. aslında onları. Aynen, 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 <laughs> kesinlikle. Adım atmak <laughs> önemli yani. Peki, şimdi... ...diyor ki, kocasını akşam gezmeye gönderip... Hı. ...sonra da aramayan kadın var mı? Var var böyle kadınlar var ama şimdi gerek erkeğin bunu yapması niye gerekseki adam kadının... mesela Hı. onun aranmasını istemiyor demek ki bir fındıklar kırıyor yani değil mi? Aa, bazı erkek şöyledir bak bazı erkeklerde şöyle bir şey var lütfen arkadaşlarımla iken erkekler toplanır ya bazen hani biliyorsunuz izleyen erkekler biliyor bazı akşamlar böyle eski lise arkadaşlarımla buluştum. Aa, ben Arka... biliyorum bu lise arkadaşlarıyla buluşmayı. <laughs> lise arkadaşları Tatiana, Ludmila. <laughs> Yok yani lise arkadaşlarıyla buluştu adam. Der ki arkadaşlarımın yanında lütfen arama. Nedeni söyleyeyim mi? Neden? Çünkü biz erkekler gerçekten kötüyüz. Öyle bir dalga geçiyoruz ki. Neyle? Öyle mi? Bak erkekler çok iyi biliyor. O adamla dalga geçiyoruz. Ne oldu abi? Zar zor mı izin aldın? Ne oldu? Arıyor seninki sürekli. Yenge arıyor abi. Ne oldu? <laughs> Açmazsın telefon, telefonu. Açmazsın evet, telefonu. Bak yenge. Yenge Ağırmasın. arıyor abi. Abi istersen sen git yavaştan sonra dayak olmasın falan. Biz dalga geçiyoruz biz öyleyiz. Kadınlar bunu bilmiyor. Biz erkekler arasında var çok kötüyüz. Berbat durumdayız e yani. E ne var ya onlar da niye dalga geçiyor? Kocam Aa, yani arayamaz sen... mıyım? Ama şöyle bak şöyle büyümüşsün. Liseden ortaokuldan beri dalga geçerek büyümüşsün zaten. Aranızda hatta lakaplar var. Birisinin lakabı Kılıbık. Öbürü Hımbıl. <laughs> Hımbıl ne oldu işin arıyor Hımbıl falan diye dalga geçiyoruz yani. Kadınlar e bunu bilsin. Yani... Aramayalım hmm. Adam da diyor lütfen diyor bak bunlar diyor bunlar var ya diyor bunlar benimle bir sene dalga geçerler öbür görüşmemize kadar hani yıllık bir toplantıysa eğer lütfen bak beni arama o esnada. Değil, Mesaj at ben sana bir tuvalete falan gidip cevap veririm der. Çünkü mesaja bile dalga geçeriz biz. Vallahi bunlara bak, güvenmeyin. vallahi. Bak, dalga vallahi geçir. güvenmeyin. Öyle dalga arkadaşlarım abi. dalga geçiyor bilmem ne falan diyor. Ama var mı? Oraya gidip fındık cevizler kırıyor. <laughs> var mı? Konuşturma şimdi beni. Peki efendim.